Selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Bugün sizlerle Dysmantle, yani sökmek anlamına gelen, yani ismin Türkçesi o anlama gelen oyunu oynayacağız efendim. Ben daha önce bu oyunu biraz oynadım. Nasıl bir oyun olduğunu gördüm, öğrendim falan. Şimdi sizinle birlikte tekrar baştan başlayıp oynamaya başlayacağım. Çok oynamadım. Ya bir yarım saat falan bile oynamadım yani toplamda.
This is an automated warning sent from K23, the Crown.
K23'ten bir otomatik mesajmış.
Everyone please find a safe transit as soon as possible.
Eğer diyor güvenli seyahat etmek istiyorsanız diyor bu mümkündür diyor.
We all do what we must just to survive, just to exist.
Artık hepimiz sadece hayatta kalmaya çalışıyoruz ve bu işten çıkmaya çalışıyoruz.
When our society started to collapse, I was prepared.
Var olan düzen bozuldu diyor, yıkıldı diyor.
My underground shelter was filled with food and supplies, but that was years ago.
Biz de yer altında sığınak, ben de diyor yer altında sığınakta yaşamaya çalıştım.
Nothing's left.
Uzun yıllar yeraltı sığınağında yaşadım ama bir süre sonra yiyeceğimiz tükendi.
I have no idea what awaits me at the surface.
Yüzeye çıktığımda neyle karşılaşacağımı bilmiyordum.
All I know is that there's supposed to be an evacuation site to the east.
Ama diyor East'te, yani ne oluyor?
I need to get there.
Doğu mu oluyordu East?
I need to escape this wretched island.
Doğuda şey var diyor. Yani hayatta kalabilecek yerler olabileceğini düşünüyorum diyor. Temiz yerler. Ve sığınağımdan çıkıyorum. Şu an uzun yıllar önce bir zombi salgını olmuş ve bir zombi salgından hayatta kalmayı başarmış bir insanı canlandırıyoruz arkadaşlar burada. Ve işimiz de oyunun genel şeyi de sökmek üzerine. Yani buradaki malzemeleri söke söke gideceğiz arkadaşlar. Burada şimdi bir ateş yakıyoruz. Bu ateş yaktığımız yerler bizim kamp yerlerimiz oluyor. Kamp yerlerimizde gördüğünüz gibi bir kutu var. Kutunun içine malzemeleri koyuyoruz, sonra update yapabiliyoruz. Mesela bu şey crossbar'ı update yapmak için 2 tane metale 5 tane oduna ihtiyacımız varmış. Çantamızı geliştirmek içinse scrap fabric, yani şey fabrik şeyler, çöplere ve yeşil malzemeye, yani bitkilere ihtiyacımız varmış efendim. Şimdi çantayı geliştirirsek doğal olarak şey gelişiyor. Taşıyacağımız malzeme slotu artıyor. Aşağıda 5 tane slotumuz var. Bu 5 slotun sayısını arttırmamız önemli. Onun da ne olduğunu zaten şimdi birazdan izleyerek göreceksiniz, öğreneceksiniz. Burada diyor şunları temizlemeniz lazım. Henüz şunları kıramıyoruz. Bazı şeyleri kırabilmek için level'ımızı arttırmamız lazım. Diyor ki 600 experience kazanmak istiyorsan diyor şu işleri yapmanı istiyoruz diyor. Crossbar'ını geliştireceksin. Dress bir şey yok edeceksin diyor. Dresser Ostable. Öyle bir şey yok edeceksin diyor. 5 tane odun 5 tane metal toplayacaksın diyor. Biz bunu kabul ettik. Yeni bir görev. Bu görevi başarırsak level atlıyoruz. Level atladığımızda şeyler gelişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitkileri de böyle topluyoruz. Bitkiyi toplamak en kolay oyunda, bitki toplama olayı.
Buraya girmenin bir yolu olması lazım. Nasıl gireceğiz? Ben buraya çıkmıştım ben buradan. Nasıl çıkmıştım acaba? Demek ki bu taraflarda da bir şeyler var. Dur bakalım. Buralarda odun modun. Buralarda var mı? Yok. Burayı nasıl update yap diyor. Yapayım. Bakalım yapılabiliyor mu? Yapılamıyor ki şu an. Elimizdeki malzemelerle update yapamayız. Değil mi? Yapamayız. Hayır. Daha yeterince malzeme toplamadık. Çantamız oldukça şeye geliyoruz. Kamp yerine gelip malzemelerimizi boşaltıyoruz. Olay bu. Malzemelerimiz dolu olursa doğal olarak şey yapamıyoruz. Buradan nasıl geçecektik ya? Ben nasıl geçmiştim buradan daha önce? Bunları daha sonra kırabiliyorduk galiba. Buradan mı geçmiştik acaba ya? Allah Allah, çok ilginç. Buradan nasıl çıkmıştık biz? Oldukça basit bir şekilde geçmiştim ben buraya, öyle hatırlıyorum. Allah Allah, çok ilginç. Şuradan mı gidiliyordu acaba? Yo, buradan gidilmiyor. Şu sol üstteki cam barımız, zombiler falan karşımıza çıkacak biraz sonra. Onlar çıktığında da işte halletmeye çalışacağız. Şey yapmaya çalışacağız. Eğilerek mi çıkmıştık? Zıplayarak mı? Nasıl yapmıştık? Hatırlamıyorum ki. Şunu kırabilmemiz lazımdı ya bizim. Yolunuzun üstündeki şeyi kırın diyor. Kıramıyorum. Çok ilginç. Aa, burada kaldık. Nasıl yapıyorduk da. Allah Allah. Allah Allah. Çok ilginç. Level atlamadığımız için mi oluyor acaba? Niye kıramıyoruz biz onu? Wow, enteresan bir durum. Çünkü bunu kırabiliyor olmamız lazım. Acaba bunu itiyor muyuz? Ah! Güleceğim, gülemiyorum artık o kadar. Crossbar'ı geliştiremiyoruz ki abi. Allah Allah. Update diyoruz. Aa, geliştirebiliyormuşuz ya. Aa! Lanet olsun, geliştirebiliyormuşuz. Komedi ya. Aman, geliştirebiliyormuşuz. Bak buna sinirlendim işte şimdi. Tamam. Ha, bunları da kırabiliyoruz bak.
Vay arkadaş ya. Nasıl kızdım bak şu an ha. Çünkü ben çok kolay geçmiştim. Niye geçemiyorum diyorum. Meğer malzemeyi halletmişiz de geçirememiş. Kendimiz hata etmişiz. Şunu bir kere daha geliştirebiliyor muyuz? Yok. Geliştiremiyoruz bu sefer, olmuyor. Tamam. Elbet onu da bir geliştiririz. Şeyi geliştirmemiz çok önemli bu aleti. Çünkü her geliştirdiğimizde daha fazla malzemeye zarar verebilir hale geliyoruz. Ve bu çok önemli bizim için. Bakalım. Ops. Buradan gidemiyor. Buralardan gidiliyor mu? Aa, şunu kıralım. İyi odun topladık ama ha. İyi temizledik değil mi?
All working evacuation transports are outbound.
Şimdi radyo dinliyoruz. Diyor ki bütün hastalıklardan korunmak isteyenler buradan sakin kalın diyor.
Please keep calm. Gentlemen. This is an automated recording sent from K23 Ground.
Size diyor K23'teki bölge istasyona, karga istasyonuna yönlendireceğiz diyor. Oraya gidebilirsiniz diyor. Şimdi oyun ilerledikçe bazı malzeme üretebiliyoruz. İşte mesela kap, kaçak falan öyle şeyler. Oralarda da onlar sayesinde burada yiyecek pişirebiliyoruz. Tabii yiyeceklerle ne oluyor bilmiyorum. Oraya kadar ilerlemedim. Bunu kıramıyorum. Burada alabileceğimiz, toplayabileceğimizi toplayalım abi. Böyle evin içinde gezmek oldukça keyifli. Bunları kıralım. Tamam. Aa top bak şu an doldurmuşuz şeyi. Keseyi doldurmuşuz. Hemen gidip boşaltmamız lazım. Çantayı geliştirebilsek iyi olurdu ama çantayı şu an geliştirecek durumda değiliz. Bayağı bir metal topladık. Bence bu metalle crossbar'ımızı geliştirebilecek kadar toplamışızdır diye düşünüyorum. Doğru mudur değil midir bile o kadar emin değilim ama söylediğim şeyin. Evet. İlk şeyimizi aldık. Fabrika çöpümüzü aldık. Yani bu kamera ayarlarını böyle değiştirebiliyorsun. Kameranı değiştirebiliyorsun diyor bana. Tamam onu biliyoruz. Kamerayı mouse'un orta tuşuyla değiştiriyoruz arkadaşlar bu ara.
Burası büyük ihtimal bizim eski evimiz. Eski evimizin bahçesine sığınak yapmışız. Çılgın Amerikalılardan biriyiz belli ki. Ve bu sığınakta hayatta kalmışız. Çılgın ama akıllı. Niye? Hayatta kalmayı başarmış sonuçta yani. Evet, bunları da koyduktan sonra hızlı bir şekilde evin dışına çıkalım. Ve ilk defa evden çıkıyoruz yıllar sonra. Aman Allah'ım, bu bir zombi. Adeta bir Last of Us sahnesi. Hop. Öyle vurmak var mı kardeş? Bir sen vuracağım, bir ben vuracağım. Hops. Zombilerden şey çıkıyor bu ara. Malzeme çıkıyor. Hem de iyi malzemeler çıkıyor. Onun için zombi öldürmekte yarar var arkadaşlar. Şöyle bir map'e bakalım. Map'imiz yok şu an. Hops. Oley. Şunu indirelim. Merhaba. Gel gel. Hops. Hey yavrum be. Hey yavrum kemik. Bakalım ne çıkacak buradan. Ops. Çok güzel. Metal. Bolca metal topladık. Çok iyi. Bizim için çok çok iyi bir durum bu. Ha, bunu da kırabiliyoruz. Odun ve metal şu an bizim için önemli. Çünkü crossbar'ımızı ne kadar geliştirirsek toplayabileceğimiz malzeme oranı o kadar artıyor. Şuradaki şeyi toplamış mıyız? Bu neymiş? Burada ne diyor bize? Diyor ki strike yap yap diyor. Sonra şu orta tuşla da diyor kamera açını değiştirerek savaşmaya devam et diyor. Öyle yaptık zaten bize. Şunu bak, şunu kesmemişiz. Şunu da kıralım. Ops, alayım onu ben. Alayım canım onu ben. Oy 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 oy. Şimdi crossbar'ımızı geliştirebiliyor muyuz bir bakalım. Merhaba. Update istiyorum crossbar'ıma. Ah ah ah. Metalim tamam ama şey yeterli değil. Odun hala yeterli sayıda değil. Bir an önce odun işini halletmemiz lazım. Şimdi buradan çıkalım bir. Sol tarafa gittik. Sol taraf kapalı. Ama bir dakika, burada yeniden bir zombi var. Zombiye vurduğumuzda şey yapıyor abi. Yavaşlıyor oyun. Bir hafif bir yavaşlama oluyor. Güzel bir şey aslında. Bu neymiş? Pizza yemek ister misiniz? Tabii ki. Lanet olsun pizza. Burayı yeni bir itemle açabiliyormuşuz. Basit maymuncukla. Yoksa açamıyormuşuz. Burada ne varmış? Bir de buraya bakalım. Merhaba. Bunu kıramıyoruz henüz.
Öldün dostum. Lanet olsun. Nasıl böyle saçma bir harekete girişebilirsin? Burası duvarlarla çevrili bir şehir. Oo, yavaş ol paşam. Ben Half-Life'da senin gibileri çok öldürdüm. Ve level 2 olduk. Level 2'li olduğumuzda kamp yerine gittiğimizde bize bir bıçak hediye ediyor imiş. Ve yemek kabı yapabiliyormuşuz. O da güzel. Bize odun lazım ya. Bu ne? Sağa git, sola git, kuzeye git, güneye git. Burada. Ah işte şunu öldürelim bir. Aa, iki kişi oldular. Bunu beklemiyordum. Ha, bütün zombilerden aynı şey çıkmıyor. Ah, biraz zarar verdi bize. Aa, hayır. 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 Şimdi bir dakika, bir dakika. Gelişim seviyemiz ne? Bütün malzemeler gitti mi? Ve bayağı geniş bir inventory şey, yani geliştirme aşaması oluştu. Bu crossbar'dan sonra bıçak yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra mesela şey var. Hap yapabiliyoruz. Şey için, iyileşmek için. Ondan sonra yemek kabı yapabiliyoruz. Ve şurada bir şey daha var. Bu ne? Bunun için çok gelişmemiz lazım. Gördüğünüz gibi yapabileceğimiz malzeme sayısı çok fazla. Update durumuna gelecek olursak evet, tahmin ettiğim oldu ve malzemelerimiz gitti. Inventory kısmında ise henüz şapka, yedek silahlar, özel silahlar, trinket ne bilmiyorum. Bunları henüz alabilmiş değiliz. Az önce ölmemiz kötü oldu. İki tane bir düşman birden gelince beceremedim ve öldüm. Merhaba, ben geldim. Şunu bir kafasına vuralım da ölsün şu. Hop, yavaş ol paşam. Heh. Malzemeleri bir alalım. Bunları yeniden öldürmemiz gerekecek. Ah be, oradaki odun şeyi kırılmış, gitmiş. Ah be. Oha. Baya... Ha tamam, pardon. Baya malzeme gelmemiş. Ben onu da alayım. Başka var mı buralarda? Şurada bir tane daha zombi vardı. Onu da öldürelim. Gel gel.
Güzel. Şimdi abi ben bir base'e döneyim. Yani şeye döneyim, kamp yerime. Bu malzemeyi bırakayım çünkü şey olabiliyor. Bir anda lönk diye gidebiliyor malzemelerin hepsi. Böyle bir şey yaşamak istemem bir daha. Acaba malzeme bırakınca öldüğümde, bir dakika. Kamp yaptığımda canım iyileşiyor mu acaba? Bir bakalım. İyileşecek miyiz? Umarım iyileşiyoruzdur. Şu an şunu yapabiliyoruz mu? Yok, yapamıyormuşuz. Bu neymiş? Bunların ne olduğunu bile bilmiyoruz. Daha ne olduğunu bile göstermiyor bize. Bakalım, evet canımız iyileşiyor. Çok güzel. Kamp yerinde canımız iyileşebiliyor. Yeniden tekrardan tekrardan. İyi, tamam. Ama döndüğümüzde zombiler de dönmüş oluyor. Öyle de boktan bir durum var. Hop. Neyse, en azından malzeme geliyor. Aa bak şurada da bir malzeme var. Bu ne? Loot yapabiliyoruz. Ölmüş adamı lootlayalım. Ölmüş adamın lootuna. <laughs> Şöyle geleyim. Şunlar, bu fabrikleri bulmak zor oluyor. Onun için şöyle ekleyelim. Ayrıca şeyi geliştirelim. Çantamızı geliştirelim. Çantamızı geliştirecek kadar değil mi? Olmuş ya. Abi şu gelişim şeyi çok tatlıymış. Şimdi artık 6 kutumuz var. 7 değil. Daha fazla var. Odun lazım bize, odun. Aa şurada metal varmış. Şunu kıralım. Hehehe. İki tane metal buradan. Başka var mı buralarda? Yok. İki tane, iki tanedir. Bu metal ileride çok işimize yarayacak gibi bir his var içime. Metal ve odun. Bunlar her oyunun temel şeyleri. Bunu kırabiliyor muyuz? Hayır, kıramıyormuşuz. Bunları kırabiliyor muyuz? Aa burada kırılabilecek şey var. Aa plastik bulduk. İlk defa bir plastik. Alayım ben onu. Şunları kıramıyoruz, bunları kırabiliyoruz. O nasıl iş? Bazı çöp kutularını kıramıyoruz, bazılarını kırabiliyoruz. O çok güzel. İlginç, farklı farklı malzemeler bulduk. İyi. Aa yeni bir kamp yeri. Çok güzel. Burada olması çok iyi. Hemen burada şey yapalım. Yeni kamp yerimizi açalım. Toplam 10 tane kamp yeri varmış. Yeni kamp yerinin yeni görevleri var bizde. Diyor ki harita bul diyor. Diğer ikisini halletmişsin diyor. Tamam, haritayı bulacağız. Alayım ben onları. Bu plastikler acaba bize nerede yarayacak? Biraz sonra görürüz. O da güzel. O da iyi. Alayım ben onu. Bunu kırabiliyor muyuz? Aa kırabiliyoruz. Alayım ben onları. Oo çok güzel. Önce bir şöyle yapalım. Tamam, bunu hasar veremiyoruz. Oo zombi. Zombi var, zombi var. Şurada bir malzemeleri boşaltalım. Güzel. Şimdi şu eve bir girelim. Şu evde zombi vardı. Zombiyi öldürelim.
Güzel. Gel gel, buradayım gel. Gördün beni? Güzel. Çok iyi, çok iyi. Hemen şuraya malzemelerimizi boşaltalım. Şurada biraz daha toplayalım şunları. Acaba şey oldu mu? Odun, yeterince odun topladık mı? Bir bakalım. Update yapmamız lazım ya. Okey. Update. Ah be abi. Niye toplayamıyoruz biz yeterince şey yapamıyoruz? İlginç. Çok ilginç gerçekten. Diyor ki toolkit geliştirecekmişiz. Tower toolkit. Bir de tower bulacakmışız. Kule bulacakmışız bir tane. Buluruz be. Buluruz be abi. Alayım ben onu. Güzel. Gel. Hop gel gel, yaklaş yaklaş yaklaş. Yaklaş seni lanet olasıca. Heh, o da güzel. İki tane daha odunumuz oldu. Ama hala yeterince odunumuz yok. Şu odadaki şeyi kıralım. Sandalyeyi. Odun lazım bize ya. Odun bulamıyoruz değil mi? Çok ilginç. Onu alayım. Alırım ondan bir dal. Şuna bakalım. Aa domates bulduk. Güzel. Abi bu şeyi geliştirmemiz lazım. Update etmemiz lazım. Aa seramik bulduk. İlk defa seramik bulduk. 3 tane seramik. Çok iyi. Abicim plastik değil seramik lazım. Bak bunu da alamıyoruz, görüyor musun? Çanta dolmuş. Hemen çantayı boşaltalım. Bir bakalım update yapabiliyor muyuz? Lütfen yapabilelim ya. Ya hayır bunu Aa yeni craftlar çıkmış. Ne gelmiş mesela? Ha, bunu göstermiyor. Ama olacak. Level atladığımızda olacak. Aa, dur şeye göre bakmadık. Kafa gitti. Crossbar'ı arttırabiliyor muyuz? Ona bakmadık. Hala 5 tane daha odun toplamamızı istiyor. Hemen odun bulmam lazım.
Metal çok topladık biliyor musun? Acayip metal topladık. Güzel. Neyse boş ver, o kalsın. Şunu kırabiliyor muyuz? Aha, kırabiliyoruz. Hadi odun çık. Odun. Abi odun ya. Allah. Lan. Heh. Aa, bundan da metal çıktı. İlginç. 2 domates de aldık. Aa, şey oldu. 1000 tane, 100 tane obje kestiğim için 1000 experience verdi bize. Teşekkür ederim dostum. Domatesleri depoya atalım. Şunları toplayalım. Gel gel yaklaş. Hop kafana bir tane gömeyim gel. <laughs> Hey yavrum hey. Bakalım bu arabanın içinde neler varmış. Seramik en sevdiğim. Ve kuleyi bulduk. Kuleyi açalım bakalım ne çıkacak kuleden. Galiba harita açılacak. Ve ilk haritamızı da açmış olduk. Ya ilk haritamızı değil mi? Haritamızı ilk defa açmış olduk. Oha çok büyük. Çok büyük. Yani şu ana kadar bizim gezdiğimiz yer şu küçücük yerse, oho, bütün haritayı böyleyse gezersek bitmez bu oyun. Bu neymiş? Bu kapıyı nasıl aç? Aa, dev gibi bir yaratık var. Bunlarla böyle şeyle olmaz. Crossbar'la indiremeyiz bunları. Burası da diğer kapı. Tehditleri önce temizlememizi istiyor. Tamam. Şimdi önce o tehditleri temizlemeden önce haritamızda diyor ki şuraya git diyor. Gösteriyor. Artık yeniden artık sol alt köşede bir tane de haritamız var ve gösteriyor. Diyor ki buraya git, şuraya git. Biz ops, 1000 experience kazandık. Level atladıkça yeni malzemeler de çıkmaya devam edecek. Ama bana odun lazım. Sevgili dostlar, birinci bölüm birinci videomuz 23 dakika sürmüş. Burada bitiriyorum. Bir sonraki video, bir sonraki hikayemize devam edeceğiz. Efendim, kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle efendim. Bay bay.